Elanur'cum, sen şimdi istenen gelinsin ya.
Evet.
Nişanını gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü yatırımı da büyük eniştenin. Sana demek ki çok değişik şeyler yapması lazım benim fikrime göre.
Bence de merak ettiğin kadar var. Biz konakta yaptık.
Hadi bakalım.
Yine Ankara'nın en güzel konağında.
Ha bakalım.
En güzel şekilde nişanım da oldu.
Wow.
Gayet güzel istemem de oldu. İstenmeyen gelin değildim en azından.
Evet, istemedim. Çünkü küçüklerdi daha. Ben evlenmesini istemiyordum. Oğlumun bir kariyeri vardı. O yüzden paldır küldür hemen de bir söz, bir nişan, bir bilmem ne. Hepsi oldu bitti. Çok çabucak oldu bitti. İstemiyordum. Evet.
Aynen aynen.
Kaynanam gayet güzel beni istedi.
Evet.
Beni çok sever.
Evet.
Ben sizin gibi düğün salonlarında gidip de nişan yapmadım. Gayet de güzel yine konak kapattım kızlar. İzleyip göreceksiniz şimdi, izleyin.
Hadi bakalım. Görelim. Görelim.
Gayet görün. Gerçi siz buna da kulp bulursunuz ama
Buluruz. Hangi konak?
bence de alkışlayın kızlar.
Bu hangi konak?
Muhteşem.
Sizin göremediğiniz, bilmediğin konak
<laughs>
Asma konak.
işte. Siz nerede konak göreceksiniz ki?
Bahçeli konak. Evi...
Ömrü hayatında konak görüp de gitmediğin için bilmiyorsun bu hangi konak diyorsun.
Ay.
Hayatım konağın P'sini...
Ay bu Elanur olmasa hiçbir şey görmeyeceğiz. Sayesinde bir şeyler görüyoruz.
Sayende iyi ki katılmışım ve size yeni yeni şeyler katıyorum arkadaşlar.
Aa. Tatlım sen hangi hayal dünyasında yaşıyorsun?
Değerimi de iyi bilin. Değerimi bilin.
Bana da biraz söylesene bilelim.
Sen de
Konak dediğin bildiğin bir mekanı kapatmışlar kahve gibi.
Heh.
Aşkım böyle mermerden yerler.
kahve gibi mi? Zaten sen bu konağa kahve gibi diyorsan
O konak mı? Sen hayatında konak gördün mü pardon?
gördüğün gibi o konakta oluyor. Sen görmediğin için farkında değilsin.
Gördün mü?
Konağın farkında değilsin.
Aşkım orada ne deniz var, ne bir şey var, ne bir konağın bir havası var.
Ya tarih, asla
Hiçbir şey
Basmalık konak.
tarih kokan bir yer hiç hissetmedim, bu bir.
yok. Aa, kahve.
Sen bir konak geliniysen yalın ayak orada zıp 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 tavşan gibi niye zıplıyorsun? Onu da anlam veremedim, bu iki.
O bizim yöresel bir oyunumuz canım.
Sen hep bir oturmamışlık var, anlıyor musun?
Kendimize ait sürekli öyle oynanan bir oyun olduğu için ayakkabıyı çıkartıp oynadın.
Bir şeyleri yapmak istiyorsun ama olmuyor.
Oturmuyor, olmuyor.
O kalıba sığmıyorsun.
Şimdi konak dediğinin yerleri mermer olmaz.
Hiç.
Bir, komşudan sandalye alınıp nişan yapılmaz.
Yani.
Öyle organizasyon şirketiyle perde konulmaz.
Yani perdeler desen aynen öyle. Bir kere düğünde de gelinlik gibi krem giyilmez. Ay nişanda.
Elanur, perdeler uzun diye konak diye size onu yutturmuş olabilirler mi ya? Hayır, benim bildiğim iyi konaklar böyle değil de onun için soruyorum.
İşte senin bildiğin gibi bir konak değil. Sen daha iyisini bilmediğin için böyle bir konakla ilk defa karşılaşıyorsun.
Tabii. Ya he he canım he.
Perdeler de basmadan basmalı konak.
Aynen öyle.
O istemeden sonraki oyun mu?
Hayır, nişan bu.
Ha, o nişan mı?
Nişan bence zıplıyor.
Ha, ikisini mi birleştirmişler? Ben ha.
Pardon, ne? Çok komik bir şey miydi?
<laughs> Gerçekten, gerçekten çok komik yani.
Neye gülüyorsunuz o kadar? Yani gayet güzeldi. Siz biliyor musunuz bizim gelinimizin nişanı konakta oldu.
Burası konak mıydı?
Evet, oynadığı yer konaktı, evet. Yani komik olan ne?
Ay bence ben hiç konağa benzetemedim.
Ben onu anlamadım yani.
Konak da olabilir ayrıca.
Ya güzel, tekrar izleyin o zaman görün.
Bir saniye dinleyin. Konak da olabilir ayrıca. Ama ben gelinin oynayış tarzına çok zıplıyordu ya. 3 milyonu almış ya. <laughs>
Aynı fikirdeyim.
Yani komik olan neydi ben anlamış
3 milyonu
Bayağı bir
değilim yani, kusura
alınca demek ki
zıplatmış 3 milyonunu.
bakmayın da.
böyle uçun, böyle böyle sekiniyor, böyle çekirge gibi sıçrıyor.
Bayağı bir <laughs> sektire sektire 3 milyon aldım, 3 milyon aldım oynamasıydı o.
3 milyon, evet. Evet, aynen öyle katılıyorum.
Ona gülüyorum.
Ama Nurcan Hanım ama şey yerler konak havası yoktu yani mermer bir.
3 milyonu aldım. Evet, mermer.
Yerler mermer, konak mermer olmaz.
Evet.
Nasıl olur?
Tahta olur.
Nurcan Hanım, ben Elanur kızımızı hiç gelin gibi görmüyorum. Ne öyle zıp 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 zıp.
Pardon? Neden? Kızın en mutlu günü normal olan bu değil mi? Nişanıydı yani, oynar da zıplar da yani.
Çekirge gibi zıplıyordu.
Yani en mutlu günü kızın nişanı olmuş. Normal olan bu bence.
Öyle mi?
Tabii ki de oynuyor kız.
Şahiste Hanım, gelin dediğiniz ne ki? Gelin dediğiniz ne ki? Bir ağacı da süsleyin, buyurun size gelin.
Pardon, affedersiniz.
Hayırdır?
Ne demek istiyorsunuz Melike?
Söylediğimi söylüyorum.
Bakın
Nereye çekerseniz.
Çiğdem Hanım, sadece ve sadece gelinimi ben eleştirebilirim.
Aa, ne oldu anne?
Aa.
Neden kötüye çekiyorsunuz yani?
Haddini bileceksin.
Siz sesinizi yükseltmeyeceksiniz.
Haddini bileceksin. Lütfen kendine gel Çiğdem.
Ben sizin ses tonunuzdan rahatsız oluyorum.
Gülecek.
Sesinizi bu kadar yükseltmeyin. Ayağa kalkınca da sizden korkacağımı falan çekinmeyin.
Hayır, ben o anda ister istemez istemsiz olarak sinirlendim ve kalktım.
Melike! Kendinize hakim olun. Melike!
Vallahi kesin Çiğdem teyze ortalığı karıştırdı.
Bence karıştırmamıştır.
Kesin bir şeyler yaptın. Kesin. Kesin bayılırsın çünkü sen. Bayılırsın ara açmaya.
Kayınvaliden sinirlendi. Neden sinirleniyorsun? Bak selvi boylu. Ağaç deyince illa kötüye mi çekeceksin?
Çiğdem abla! Çiğdem abla sen kendini ne kadar bağırırsan bağır, yükselişimizi indiremeyeceksin.
<laughs> Hangi güneş?
Tamam mı? Sadece izleyebilirsin bizi.
Batan güneş mi? Batan güneş mi?
İyi seyirler.
<laughs>
Yükseliş nerede?
Görürsün hayatım.
Kim yükselmiş ya?
Görürsün tatlım. Görürsün bebeğim. Görürsün.
Kayınvaliden niye sinirlendi biliyor musun?
İkinci gün bugün göreceksin.
Dur, dur, dur.
Kayınvaliden niye sinirlendi biliyor musun?
Efendim duymuyor sesli.
Kayınvaliden niye sinirlendi biliyor musun?
Niye?
Sana ağaç dedim, hemen farklı yöne çekti. Selvi boylusun ya.
He.
Onun için dedim ama onun içi kötüymüş. Ne yapabilirim?
Hayır, Selvi boylu, Selvi boylu diyebilirdin.
Ama
Ağaç!
hayır sen kayınvalidemi biliyorsun. Daha önceden de biliyorsun neye sinirleneceğini. Mutlaka sen onu alttan alttan bir şey söyleyerek sinirlendirdin. Ben tanıyorum çünkü.
Vallahi siz niye öyle ayağa kalktınız üstüme yürür gibi falan, sizden korkacağımı falan mı zannettiniz? Yani benim sizden korkum falan yok. Oraya kalktıysanız buraya gelseydiniz.
Ben istemsiz olarak o sinirle kalktım.
Gelseydi ayağa kalkıyorsunuz ya.
Bir tepki, bir reaksiyon gösterdim. Tabii ki de bu benim haddim değil. Bedenim o reaksiyonu gösterdi.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yapamazsınız.
Bedenim o reaksiyonu gösterdi.
Haddinizi bileceksiniz.
Nasıl sinirlenirken, evet haddinizi bilecek.
Siz haddinizi bileceksiniz.
Nasıl sinirlendiğimizde mimiklerimiz değişiyorsa benim de beden vücudum fırladı.
Mimik. Ben neden sinirlenince ayağa kalkmıyorum?
Bu kadar basit.
Üstünüze yürür gibi yapmıyorum.
Bu kadar basit. Sizin micazınız böyledir, ben böyleyimdir.
Hiç hoş değil yaptığım.
Anlatabiliyor muyum? Evet ben böyleyim ama benim şeyim, ben tabii ki sizin üzerinize yürümem.
Pardon. Ben özgürce konuşuyorum. Fikirlerimi söylüyorum.
Ben de söylüyorum.
Siz neden buna bu kadar sinirlendiniz?
Ben de özgürcü diyemezsiniz.
Ya ağaç deyince farklı yerlere neden çektiniz?
Ben eleştiririm gelinime her türlü, her türlü.
Eleştirim zaten yapıyorsunuz.
Ama siz bunu söylemeye hakkınız yok. Söylediğiniz takdirde de karşınıza beni alırsınız Çiğdem Hanım.